Ekranıma nasıl düşüyor? Bakayım nasıl bir şey? Benim ekranıma nasıl düşüyor? Nasıl geçiyor?
Arkadaşlar nereden görünüyor?
Puf diye mi geçiyor? Nasıl geçiyor? Ben hiç görmedim. Vallahi görmedim. Puf diye mi geçiyor? Nasıl geçiyor? Nasıl bir şey?
Kuzenler TikTok'ta teşekkür ederim. Yok be, ne spor arabası deli. Seni kandırdım deli.
<laughs> Gel oğlum.
Ne? Şimdi Bekoş, gecenin bu saatinde oynasak mı senle de cezalı?
Of ya, ben kaybederim ki. Real'e gelsene.
Var mı bu saatte bir cezalımız acaba? Halka soralım. Ey saygıdeğer sekiz bin altı yüz kişilik arkadaş kitlem.
Kanka büyük. Bana, ama kanka şimdi ben şimdi sürekli yayın açan bir insan değilim. Bu bir. Bir de bana e, sürekli hediye atan biri yok. Bu da iki.
Bana da yok.
Üçüncü olarak da her daim yarışa varım. Bu da üç.
Dört.
Gel o zaman.
Gel o zaman.
Gel o zaman. Hediyeler için teşekkür ederim.
Gel o zaman. Tamam. Hediyeli yarış mı yapıyoruz şimdi?
Bakın arkadaşlar ben zaten başında söyledim. Bakın dedim ki hediye atan biri yok. Bir. Sürekli yayın, yayın açan biri değilim. İki. Pardon dört üç bak bir tane daha madde ekledim kanka seyret. Orijinal hesabım değil.
Murat hoş geldin.
Üç.
Teşekkür ederim.
Kim?
Murat hoş geldin ya. Tam da yarışa gelmiştik Murat ya.
Ya Murat of ya. Murat ya. Ne haber?
Murat ya yarışa başlamıştık. Hoş geldin ya.
Murat.
Şey, şey bak bak sen şimdi biz şey şimdi ne yapacağım? <laughs> Bana para ver. <laughs> Bu ne ya, dilenciye döndük iyice. Bana para ver.
Yapmıyorum anne tamam hemen yapma diyor bak.
Öyle yapma oğlum öyle. Hatırlıyor musun Bekoş? Bir ara sana diyorum ki Bekoş sakın böyle yapma öyle kalırsın.
Küçüklüğünden beri ne yapıyordu o? Bak ben, ben, benim en takıntılı şeyim bu.
Ama ya.
Berke'nin hareketleri.
Aliyacığım teşekkür ederim asa için.
Ama anlatsana ya. Ha şimdi kanka ne yapıyor? <laughs> Tamam tamam şakayı geçtik arkadaşlar. Dilenci değiliz Allah aşkına.
Ya yok ya biz öyle şeyler yapmamıza gerek yok kanka.
Tamam söyle söyle hadi valla yapalım bir şeyler.
Yapalım bir şeyler. Doğru mu cesaretlik mi oynayın diyorlar.
Of ya tamam.
Of ya.
İrem Asa için teşekkür ederim.
Şey dermişim arkadaşlar bu yayında
İrem yap için teşekkür ederim. Yap geldi. İlk defa yap geldi.
arkadaşlar eğer ki bu yayında bana üç tane yat arka arkaya gelirse Berke Juan'a tamam mı? Ne isterseniz yaptıracağım.
E ona bakarsan arkadaşlar bana bir tane yat gelirse Cemre'yi ne isterseniz yaptırabilirim.
Kendine göster. Böyle bak.
Ne o? Ne yiyor? Ne yiyor?
Seni sevdiğimden
Erik yiyor.
o da yiyor. Bak şimdi. <laughs> Ay oturur mu hiç? Boş durur mu? Etrafında bir de var. Cemre kıyafetlerini ne zaman alacaksın bizden?
Abla onlar orada kalsın.
Ay, kal, kalsın tabii, şaka yapıyorum.
Yok anne daha yemeyeceğim dur. Ha şimdi kapışıyor muyuz aslanım, gel bakayım. Ne haber?
Ne haber? Arkadaşlar aynı şeyi yazıp durmayın. Sinirleniyorum. Ve ben sinirlendiğim zaman çok yanlış konuşuyorum. <laughs> Lütfen.
Bu senin düetini gördüm arkadaşlar. Ceza sonucu atılan bir düet. Normal bir şey bence.
Ne?
<clears throat> Bu senin düetini gördüler mi diyorlar ya.
Murat'tan bir adet yat geldi. Teşekkür ederim Murat.
Murat ya of ya.
Ya Murat ya teşekkür ederim of ya.
Ya Murat ya of ya. Murat ya.
Kadro koysa ben de atarım ya.
Of ya Murat. Teşekkür ederim Murat ya. Of Murat. Murat. Hadi gelsene. Ay tamam dur. Hadi oynayalım kanka, gülmekten oynayamıyoruz bak hadi. Oha Cemre'yi gördünüz mü nasıl gülerken bir an ciddileşti. <laughs> Yakalayanlar bile bassın. Böyle gülüyordu. Oldu böyle. <laughs> İrem öpücük için teşekkür ederim.
Ay gün. Metin İnce hoş geldin. Teşekkür ederim hediyen için. Murat'tan bir adet yüzük geldi.
<laughs> Murat. Murat'a gelsenize. Lütfen. Tamam hadi vallahi oynayalım kanka.
Arkadaşlar hadi belki şu an kasıp kavuruyoruz burada. Hadi.
Hadi hadi. Ya başladık mı?
<laughs>
Murat! Lan başladık mı? Başladık mı kanka ya?
Başladık tabii ki de, o ne demek?
Oha ne ara başladı?
Seni yayına aldığımızdan beri oyunun içindesin, kendine gel.
Yemin et.
Evet.
Oh shit.
Arkadaşlar hadi. Hadi bu yarışı biz kazanalım ve belki şu anı istediğimizi yaptıralım.
Bak herkes bire basıyor.
Hadi. Ne yaptırsak mesela sana ceza olarak?
Arkadaşlar on üç yaşındaki kızla neden çıkayım? on üç yaşındaki kız benim kardeşimdir yani.
Kim on üç yaşında?
Ay o, Berke abi on üç yaşındaki bir kızla çıkar mısın yazmışlar da. Ben dedim ki kardeşimdir yani.
Arkadaşlar <laughs> güldürmeyin beni.
Yürü be. Yürü be.
Yavaş.
Murat ben.
Ettim et. Teşekkür ederim hediyen için.
İrem. Benim Murat'ım varsa benim de İrem'im var. O tatlı, teşekkür ederim İremciğim.
Demetciğim teşekkür ederim yat için.
Yalan söylüyor bu şu an.
Evet Demetciğim asa için ve öpücük için
Oo Murat Öztürk. Adam bak bana da geldi. Asa attı iki tane şu an. Çok teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Üç oldu. Teşekkür ederim. Dört oldu. Teşekkür ederim. Beş oldu. Teşekkür ederim.
Ee, arkadaşlar şimdi gece gece çiğ yumurta falan yutturmayalım.
Murat Öztürk çok teşekkür ederim. Cemre'den biraz sizi çalmış gibi oldu değil mi?
Bunlar çok kolay. Çok kolay yani.
Kanka.
Bu. Ha.
Murat Reis bana altı tane asa attı şu an. Yedi oldu. Yedi oldu.
Murat.
Sekiz oldu.
Murat. Neredesin Murat? Yabancı yerlere gitme.
Sekiz oldu. Dokuz oldu. Yabancı mı kanka?
Esma'cığım teşekkür ederim öpücük için.
On oldu.
Ellere gitme.
dokuz oldu. Yabancı mı kanka?
Esma'cığım teşekkür ederim öpücük için.
on oldu. on bir oldu.
Ay bugün YouTube videosunda bak aklıma geldi Beko.
on iki oldu kanka.
Var ya ama burada anlatamam.
Dur kapışıyoruz, bekle şimdi YouTube videosunu. Ben gaza geldim, Murat artık benden.
Hayır canım, Murat hep bende de hani Murat benim kalbimde de kendine gel.
Şu an on beş tane artı attı. Tamam biliyorum, çok teşekkür ederim. Kanka şu an eli takılı kaldı galiba. Sende de oluyor mu böyle?
Bilmiyorum kanka. Oluyor mu bende Murat?
Oha yolcu ne haber Kamil Koç?
Esma'cığım öpücük için teşekkür ederim. Fatma ve Ayhan çiçekler için teşekkür ederim.
Murat çok teşekkür ederim. Bursa güller için teşekkür ederim. Şey diyeceğim sana. Heh, bugün bir şey anlatıyorsun sen.
Ha.
Berber iki teşekkür ederim güller için. Ne anlatıyordun?
Kanka ne anlatıyor? Bu arada Samet yayına geldi. Hoş geldin. Samet.
Hangi Samet? Bizim Samet mi?
Evet.
Samet hoş geldin kanka.
Murat geldi. Hoş.
Bir daha bakayım.
Dört.
Murat geldi, hoş geldin.
Altı. Yedi.
Tamam şey diyeceğim, dur sen say onları içinden de sohbet edelim hadi ya. Hediyeleri saymayak ya. Cemre.
Teşekkür ederim. Kanka ne oldu biliyor musun? Videonun içindeki bir şeyi anlatacaktım. Sonra dedim ki hani burada on bin dört yüz kişi var. Şimdi anlatırsam videonun içeriği kaçar. O yüzden anlatmamayı ter. on beş. <laughs> Çıldırıyormuşum burada şimdi.
İrem yüzük için çok teşekkür ederim. Hemen evlenebiliriz. Nikah daireleri de açıldı zaten.
Sesli gülemiyorum abla. Domates gibi oldum sizin yüzünüzden ya.
Nikah nikah dairesi. Arkadaşlar bu konuştuğumuz şeyleri ciddiye almıyorsunuz değil mi? Gırgır şamata yapıyoruz da bu arada. Bu arada bu arada.
Esma'cığım teşekkür.
Ya hadi D C oynayalım ya.
Hadi oynayalım tamam. Doğru mu cesaretlik mi Bekoş?
Hadi D C oynayalım mı ya? Of ya.
Bekoş doğru mu cesaretlik mi lan? Dur dur öyle kal Bekoş. Yaklaş dur. Yüzümüzü tamamlayacağım dur.
Dur lan dur düşüneyim lan. Salak öyle olması için benim bu tarafa geç. Amına koyayım.
Hayır salak mısın Bekoş ya?
Belki onu oradan çıkar da şu ikinciye taksın.
Dur bir saniye kanka, benim yüzüm böyleyken.
Anıl Bilal teşekkür ederim.
Abi, anam Esma. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Mecit, Mecit, Mecit Mercan.
Esma teşekkür ederim. Kral doksan beş otuz üç. Tamam Cemresolmaz demeyeceğim, hadi yüzümüzün tamamını tamamla.
Mercan, Mecit Mercan. Fatih Kırcıl, hoş geldin. Teşekkür ederim.
La havle ve la kuvvet illa billah tillahin ya.
Hadi hadi doğru mu cesaretlik mi?
Belki
Hadi konuşma hadi.
Kanka şimdi bak sen yetmiş beşteki arsayı ne yaptın?
Kanka ben onu sattım.
Nasıl satarsın? Oh my god. Sultan Hanım ben bu şartlar altında gerçekten sizlerle çalışamam.
Kanka beyefendi, e, beyefendi,
Çalıştığımız Cemresolmaz da lütfen benim karşımda böyle bir şekilde konuşmasın. Merhabalar Cemre Hanım, nasılsınız?
beyefendi man geldi. Bir tane para yağmuru attı, ben de sattım. Ne yapayım şimdi?
Tamam o zaman şey diyeceğim hadi. D mi C mi?
Ben sordum önce D mi C mi diye. Taş kağıt makas.
Ha, o zaman tamam o zaman D.
Hayır, taş kağıt makas gel. İlk sen mi soruyorsun ben mi soruyorum?
Tamam gel.
Bir, iki, <laughs> bir, iki, üç.
Ben yendim.
Makas yaptım.
Hadi bak gel bir daha, gel bir daha. Bak. Tamam gel gel vallahi gel. Hadi üç, iki, bir.
Tamam doğru gel. Bir, iki, üç.
Çok yalancı.
Gel.
Tamam gel. Gel.
Bir, iki, üç.
Bırakır mısın şunu bir dakika?
Tamam gel son vallahi son.
Bu sefer güzel yapalım. Ama çok tatlısın ya.
Bir saniye kanka şey ışıklar gitti de. Bir saniye durun ödevlerimi yapamıyorum.
yirmi dört P U B G hoş geldin.
Dur be.
Teşekkür ederim hediyen için.
Hocam ışıklar gitti ödevlerimi yapamıyorum bir saniye.
Burada daha iyi duruyor bak.
Tamam.
Bir.
Bak hadi Cemoş'um söyle D mi C mi?
Uf. Bir, iki, üç.
Tamam gel tamam.
Bir, iki.
Gerek geç yapıyor hep.
Evet.
Ben bile buradan görüyorum yani.
Tamam hadi aynı anda.
Gelsene kanka tamam vallahi gel.
Üçkağıtçı ki.
Tamam ya yenildim hadi gel.
Doğruluk mu cesaret mi? Ya Berke hoş çarpılacaksın artık, şunu düzelt.
Yarın gideceğim bunu aldığım yere döveceğim. Heh, şimdi söyle.
Doğruluk mu cesaret mi?
Ha, bu arada şaka yaptım yarın falan gelip seni dövmem de. <laughs> Doğruluk.
Doğruluk.
Arkadaşlar ben L G S üç sene dört sene önce falan girdim. Kaç puan aldığımı inan ki hatırlamıyorum. Daha dün ne yediğimi hatırlamıyorum. O kadar yani.
Ben size biraz söyleyeyim.
Söyle söyle.
Arkadaşlar doğruluk dedi, ne soralım?
seksen puan almıştın ya oğlum.
Susana anne. Mal olduğumu söylemesene. Ha ne oldu ya benim hediyeler falan da.
Bu arada arkadaşlar hediyeler için teşekkür ederim. Ne soralım arkadaşlar? Doğruluk dedi. Benim aklımda bir soru var da sizin sorularınızı bir alayım.
Mesela ne var hanımefendi? Oğlum dur çalışmadığım yerden gelmesin Cemoş bizi bitirme bak.
TikTok'ta.
Tamam.
Tamam mı? Bakıyorum şu anda.
Of ya.
İyi ki C S F C ailesine teşekkür ederim bu arada hediyen için.
Murat hoş geldin.
Annene hiç yalan söyledin mi?
Söyledim ya. Söyledim değil mi anne?
O kadar açık sözlü.
Söyledim. Söylemişimdir kanka da yakalanmamışımdır yani. Çok iyi bir yalancı olduğum için.
Yok be.
Annemin yanında bu soru sorulur mu ya? Yalan söyledim ya sana.
Herkes yalan söyler de.
Hayır yalan söyledim ama e, kötü bir niyetle veya kötü, sonuç kötü olacak bir şey için yalan söylemedim asla.
Bayram teşekkürler.
Bak bu kadar net yani.
Eminim söylenmiştir.
Annem yanımda, e, Allah şahit yemin ediyorum ki.
Ben çok konuşmayayım diye yalan söylemiştir kesin.
Heh, ya ondandır diyorum ya, e, yalan söylediğim yalanın sonunda kötü veya e, bana veya aileme zarar verecek, ailemin e, başını öne eğecek bir şey yoktur yani söylediğim yalanda. Yani böyle de bir dürüst çocuğuz yani, anlatabiliyor muyum?
Sen hiçbir zaman başımızı öne eğdirmezsin. Kurban ol.
Ha, böyle de dürüstüz yani.
Adam ol. Tamam. Sor bana. Sor. Dönsün diyor.
Sorgula büyüdüğü caddeleri. Sorayım hemen. <clears throat> Değil mi Cem?
yirmi dört P U B G. Murat teşekkür ederim.
Murat!
Atom Mehmet teşekkür ederim.
Mehmet gelsene bana da.
Bu da herkes.
Murat. <laughs>
Hayır, Atom Mehmet bana yüzük atıyor şu an. Sana delemem.
Ya. Bak Cemre gibi bak bebeklik yapar.
Sana delemem. Bir kere ben yayınlarda bebek gibi konuşmuyorum benim.
Cemre. Panda. Teşekkür ederim asa için. Ben de Cemre gibi mi konuşayım arkadaşlar illa ya bu yaştan sonra of ya.
Ama ben bebek gibi konuşmuyorum ya. Neyse ben soru soruyorum sana şu an.
Ya sen bebek gibi konuşma.
Ay sen bana soruyorsun, doğruluk diyorum.
Ben soru soruyorum sana. Doğruluk mu diyorsun bakayım?
Gökhan hoş geldin.
Gökhan.
Gökhan benim hep yayınlarıma geliyor. Şu arabadan tanıyorum profil resminde. Gri bir araba var, oradan tanıyorum hep.
Ha bu sarı araba ne? Ben hiç görmedim onu.
Spor.
Bir gün şöyle bir video çekelim mi kanka? Yayıncılara spor araba ee, dağıt.
Gökhan asa için teşekkür ederim.
Ben de diyorum gibi diyor. Cemre senin YouTube kanalında güzel bir içerik buldum.
Tamam dinliyorum ben seni. Söyle bakayım. Cat Girl teşekkürler.
Ama bak senin. Bak senin kanka.
Neymiş?
Senin YouTube kanalın. TikTok yayındakilerine spor araba dağıttım.
Ay ben Cemre'yi kışkırtma için arayacaktım.
Ben mi yapacağım bu işlemi?
Bak oğluma neler yapmış.
Bu işlem işime ortak mıyız?
Bağlamalar bilmem ne. Kafasını
Berabersek
Ba- bağlamalar.
yumuşatmalar.
Bağlamalar ne? Ut falan. Ut neydi?
Bağlama salak.
Ut. Nasıl ut neydi?
Bağlama sal.
Ut.
Bağlama sal.
Şey diyeceğim.
Belki de Kaan teşekkürler.
Ee, sen Panda teşekkür ederim. Ben sana en büyük sırrın ne lan? En büyük sırrını sorsam bu kız sırrını söyledikten sonra onun büyük olma ve sır olma ihtimali yüzde kaç oluyor arkadaşlar? Allah aşkına mantıklı cevap verir misin?
O sır olmuyor ki.
Şey gibi oldu bu. Uyandırma servisinde ne yapayım? Cimcikle.
Onu satayım nereden aklına geldi?
Arkadaşlar şimdi şöyle bir muhabbet var. Kürşat yazmış ki uyandırma servisinde ne yapayım? Biri de yazmış ki cimcikleyerek uyandır.
Peki asıl bomba diğeri de çıkmış demiş ki gıdıkla.
Ato Mehmet. Oğlum Ato Mehmet sabahtan beri ben kardeşim teşekkür ederim. Hoş geldin.
Evet, sendeyiz şu an. Doğru mu cesaret mi dedin, doğru dedim.
E ben sana sor, <clears throat> sormadım değil mi? Dur bakayım.
Belki de Aryamca. Belki de Aryamca. <laughs> Teşekkürler. Gökhan teşekkür ederim tekrardan.
Sorgula büyüdüğün caddeleri.
Sor artık ya.
Çok güzel kaçtın mı diye sor.
Aşığım sana deliler gibi.
Çok güzel kaçmış.
Panda bana geldin. Hoş geldin.
Hiç.
Kopya çekmiş mi?
Ya.
Heh. Şimdi her şeyimi bildiği için soru da bulamıyor.
Evet ya.
Oğuzhan hoş geldin. Çiçekler için teşekkürler. O diyor.
Dur bakayım.
Beni de teşekkür ederim.
Ee,
Fatih Kırçıl teşekkürler.
lisedeyken hiçbirini kıskandın mı kız olarak? Of karıya bak hadi of falan yaptın mı böyle hiç?
Ne demek bu?
Ben e, hala da bazen böyle çok kız gibi, böyle gerçekten kız gibi olan insanları tabii ki de kıskanıyorum.
Ya o anlamda değil yani. Bunun Hiç böyle şey yaptım. Gacıya bak be falan.
Yaptım. Çok yaptım. Yani çünkü ben lisedeyken de bildiğin üzere böyle biraz şey takılan bir kızdım.
Hayırdır lan?
Kız gibi olan insanları çok kıskanıyordum ya. Bakıyordum böyle uf diyordum, gacıya bak. Kızlar tuvaletinde millet kanka ruj sürüyordu. Yemin ederim ben gidip sadece tuvaletimi yapıp çıkıyordum. Bak aramızdaki fark bu.
Ayakta mı? Ayakta mı yapıyordun?
Niye açık ettin?
Espriler, şakalar.
Esmer teşekkürler. Evet.
Sorgula büyüdüğün caddeleri.
Doğruluk mu cesaretlik mi be koş?
Hadi.